Selamlar, saygılar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün sizlerle birlikte Saf Güç klanındayız arkadaşlar. Sizlere buradan güzel kara saldırıları göstereceğim. üç yıldız, iki yıldız, tek yıldız fark etmez. Bildiğiniz üzere taktiği güzel olan saldırıları elimden geldiğince paylaşmak istiyorum. Ve farklı farklı klanları ziyaret ederek de arkadaşlar onların kullanmış olduğu orduları sizlere sunmak istiyorum. Bu doğrultuda sizlerden videomuza like bekliyorum ve kanalımıza abone olmanızı da rica ediyorum. Saf Güç klanı Türkiye derecesinde bulunan klanlardan bir tanesi ve gerçekten güzel saldırılar yapıyorlar. Buyurun ilk savaşımızla başlayalım. İsmail Fidan'dan süper okçulu bir titan saldırısı geliyor. Düzen bu şekilde. Koruyucu özelliği ve Zeppelin kullanarak Zeppelin'i belediye binasının olduğu bölüme doğru ilerletmiş. Püskürtücüden bir hamle yemiş ama ve lakin istediği noktaya ulaştırmış ve zehir kulesi de gelmeden Zeppelin'i indirip hemen klon öfkeyi patlattı ve süper okçuların verimini izlemiş bulunuyoruz. Klan kalesinden bebek ejderler çıktı. Morsuyla uğraşıyorlar. Bir de buz golem var. Süper okçular belediye binasını aldı ve daha sonrasında zehir kulesi ve tekli cehennem kulesini de aldılar arkadaşlar. Şu an Barbar Kral'a salça oluyorlar. Barbar Kral'la uğraşırken bir görünmezlik daha gönderdi ve artık Barbar Kral'ın canının son demlerine gelmiştik. Şimdi öldüler. Evet, koruyucu hala ölmedi arkadaşlar. O bölümden bir bebek ejder desteği de gelmiş. Şimdi koruyucu iksir deposuna döndü ve Pekka Barbar Kral şu an savaşa dahil edildi. Arkadan şifacılar ve cadılar gönderildi. Koruyucu da orduya desteğe geliyor. Kraliçesini de en arkadan gönderdi. Şu an için ordunun birleştiğini görüyoruz arkadaşlar. Ve ilk hedef Kartal topu. Kartal topu gerçekten ciddi hasarlar bırakıyor. Kraliçesi rakip kraliçeyi temizledikten sonra bir süper duvar kırıcı ve kraliyet şampiyonu desteği geldi. Arkadan bir süper duvar kırıcı desteği daha geldikten sonra Barbar Kral'ın özelliğini bastı ve kraliyet şampiyonunu temizledi. Bu arada kraliyet şu an merkezde, sol taraftan hemen bir okçu geliyor arkadaşlar ve titanlar dış tarafa doğru dağılırken kahramanlar merkez tarafta toplanmış durumda. Barbar Kral ve Kraliyet şimdi Kaya Saçar'a doğru yöneldi. X Z ve Kaya Saçar'ın olduğu bölümü temizliyorlar. Kraliyetin özellik basıldı. Titanlar dış taraftaki binaların temizliğini yapıyor. Barbar Kral'ın tanklaması burada baya güzel olmuş. Çünkü kraliyetin hasar verme oranı yükselmiş arkadaşlar. Artık son etaptayız. Barbar Kral öldü ve Anka kuşu devreye girdi. İskeletlerle uğraşan bir kraliyet şampiyonu görüyoruz. Daha sonrasında da zaten temizlik yapılacak. Bakalım süre yetmiş mi? Bu da önemli. Gördüğünüz gibi zaten savaşın kalan süresi gözüküyor. yirmi üç saniyedeyiz. Alt tarafta bir toplayıcı var arkadaşlar ve ordunun neredeyse temel taşları bulunuyor. Yani titanlar hayatta. Şifacılardan hayatta olan var. Kraliçe özelliği bu arada basıldı. Onu da unutmadan söyleyeyim. Tesla alınıyor. Okçu kulesi alınıyor ve daha sonrasında da toplayıcının temizlendiğini belirtelim. Güzel bir üç yıldız, güzel bir saldırı. Buyurun devam edelim.
Evet, bir süper atıcı saldırısıyla karşınızdayız. Reis'ten bir saldırı gelmiş. Sol taraftan bir koruyucu yürüyüşü ile başlatmış savaşını. Alt taraftan da bir alev atıcı gönderip çoklu cehennem kulesini almayı planlamış arkadaşlar. Evet, bakalım bu doğrultuda yapmış olduğu temizliği görmek istiyoruz. Ee, orta taraftan da bir süper duvar kırıcısını gönderdi. Çoklu cehennem kulesi ile birlikte yanında bitişik neredeyse olan iki tane okçu kulesi de iniyor. Bir taşla üç kuş arkadaşlar. Koruyucu sol taraftan ordu kampını alıp daha sonrasında hava savunmasını alacak. E, alev atıcı da yan taraftaki topa doğru yönelmiş durumda. E, koruyucu şimdi merkeze doğru ilerledi. Evet, alt taraftan da okçularını gönderdi. Bu binalara merkez taraftan göndereceği süper atıcıların, yetilerin ve titanın kaymasını istememiş. Doğru bir hamle diyoruz. Ve yavaştan ben savaşın başlayacağını bekliyorum. Bakın bir zıplatma büyüsünde attı. Artık yavaş yavaş e, temizlik yapıldığı için ordu gönderildi. Önden yetiler, titan ve süper atıcılar, arkadan koruyucuyla birlikte şifacılar birleşti. Kraliçe de geldi bu arada. Sağ tarafta bir kaya saçar görüyoruz arkadaşlar. O bölüme ordu kaymış mı? Büyük ihtimal kraliçe alacak. Ordu devam edecek. E, merkez tarafa gelindi. Şu an için e, zıplatma büyüsünü henüz göndermedi. Ordunun gideceği noktaya göre ayarlamasını yapacak. Büyük ihtimal zaten belediyenin oraya gönderecek ama yine de emin olmak istemiş. Güzel bir koruyucu özelliği tam monolitin olduğu bölümde. Kraliçe ile alev atıcı sağ tarafta. Şimdi kraliçe ordunun orada birleşti. Klan kalesinden çıkan bebek ejderlere bir zehir büyüsü atıldı ve süper atıcılar da belediyenin oraya geldi. Henüz kraliyet şampiyonu gönderilmedi arkadaşlar. Merkez tarafta çarşı pazar karışıldı ve oradan belediye binasına ulaşılmaya çalışıyor. Zehir büyüsü kulesi aktif halde. Kraliçe X yayını aldı. Şifacılar haldır huldur can basıyor. Öfkenin etkisi geçmiş durumda. Sol taraftan da kraliyet geldi. Evet, orada buzul morsunun da güzel iş yaptığını belirtelim arkadaşlar. Tekli cehennem kulesini dondurdu. Maalesef ilk etapta belediye alınmadı. Bakınız, burası önemli detay. Ama arkadan gelen bir kraliyet ve kraliçenin arkasında bulunan bir anka kuşu var. Kraliçe anka kuşuyla birlikte belediye binasını alıyor. Anka kuşunun burada kraliçede bağlanma özelliğini gördük. Bakın, tek boynuzlu at olsaydı o belediye binası inmeyecekti. Ve burada reis şunu düşünmüş bence. Belediye binasını alamayabilirim. Demiş ki kraliçenin arkasına ankayı takayım ki kraliçe sağ sola salça olur. En sonunda belediyeye geldiğinde de belediyenin alınmasını sağlar diye düşünmüş. Ve bir tane balonu kaldı. Son artık son saniyelerdeyiz. Yeti kelle avcısıyla birlikte destek verirken üst tarafı bebek ejder anka kuşu alıyor. Bebek ejder öldü derken bir balon desteğiyle birlikte köyün fullenmesi sağlanıyor. Reis'i tebrik ediyoruz. Yusuf Baba'dan bir Yeti Titan süper atıcı saldırısı görüyoruz. Belediye binası uzak noktada. Genellikle ejder ejder binici süper okçusuyla saldırdığımız düzenlere benziyor ama süper atıcının da bu şekilde tersten saldırı yapıldığı bir düzendir kendisi.
Sağ taraftan önden bir yeti tanklamalı alev atıcı gönderilmiş. Sol taraftan da bir koruyucu yürüyüşü gerçekleştiriliyor. Evet, bu noktalardaki hava savunmalarının olduğu bölümün temizlenmesi önemli bir detaydır. Bakalım buraların temizliği gerçekleştirilmiş mi? Havan temizleniyor. Şimdi koruyucu hava savunmasını aldı. Oradaki hava savunmasının alınmasıyla birlikte yavaş yavaş bağlantılar koparılıyor. Üstüne bir de büyücü kulesini alırsa zaten ileri gidecek askerler ortadan gidecektir. Zıplatmalarını gönderdi ve yavaş yavaş ordunun askerleri de gelmeye başlayacak. Bir yetisini daha gönderdi bu arada. Arkadan büyücülerle birlikte binaları temizledi ve şu an Barbar Kral sahneye indi arkadaşlar. Barbar Kral'ın yanına Titanlar geliyor. Önden tanklamak için arkasına süper atıcılar geliyor. Güdümlü testi bir balon geldi. Kraliçe geldi. Klan Kalesi de şu an çıkmış durumda. Hemen bir öfke büyüsü ve bir adet dondurma büyüsüyle merkez tarafa doğru giriş sağlandı. Bakalım merkeze giren askerler neler neler yapmış arkadaşlar. Titanlar birazcık rakip Barbar Kral'a doğru kaydı ama e, alev atıcı patladıktan sonra Barbar Kral'la uğraşıyorlar. Merkezde ordu ilerlerken sol taraftan bir kraliyet şampiyonu desteği geliyor. Bir öfke büyüsü desteği daha atıldı. Bir öfke büyüsü daha atıldı. Belediye binası ve monolit donduruldu. Artık bütün ordu merkezde arkadaşlar. Gerçekten sağlı sollu temizliklerin başarıyla yapılmış olduğu bir saldırı görüyoruz. Bütün ordunun iç kısma girmesi de güzel. Buz golemler patladı. O bölüm donduruldu arkadaşlar. Şimdi koruyucu ve kraliçe dondurulan savunmaların temizliğini yapıyor. Sol tarafta bir kraliyet var ve bir adet görünmezliğini şimdi kraliçesine gönderdi. Kraliyetin özellik basıldı. Savunmaların temizliği bir bir gerçekleştiriliyor. Kraliçe özelliği basıldı. Alt tarafta bir titan görüyoruz. Bundan sonrasında da artık bakalım kraliyet ve kraliçe üç yıldızı aldıracaklar mı? Aldıracaklar arkadaşlar. Birazcık erken söyledim çünkü gerçekten çok çok başarılı bir saldırıydı. Ve kraliyet şampiyonu devam ediyor. Titan'la birlikte arkadan büyücüler geliyor. Süper atıcılar duvara takılmış pozisyonda ve bugünü birazcık süper atıcı günü ilan edebiliriz. üç yıldız geldi. Yavaştan son savaşımıza geçelim. Evet, Burhan'ın savaşıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Burhan da bir Yeti Titan süper atıcı saldırısı gerçekleştiriyor. Sol taraftan önden bir barbar tanklamasıyla bir Yeti tanklaması yapıyor ve alev atıcısını gönderiyor. Sağ taraftan bir koruyucu yürüyüşünü başlatıyor. Bakalım nereleri temizlemiş ve daha sonrasında da nereden giriş yapmış. Aslında tahmin etmek çok da zor değil. İki tarafı temizlediğine göre orta taraftan giriş yapacaktır arkadaşlar. Şu an için temizlik aşamalarını beklemekteyiz. Evet, koruyucu yan taraftaki deponun temizliğini sağlıyor. Alev atıcı da yavaş yavaş hava savunması ve büyücü kulesinin olduğu bölümü temizliyor. Bir top da temizlendi. Şimdi yavaştan süper duvar kırıcı geldi ve kartal topuna doğru ilerleme aşaması başladı.
Evet, yavaştan bir büyücü de geldi. Depolarla askerlerin çok uğraşmasını istemediği için böyle bir hamle yapmış durumda. Bence doğru da yapmış. Evet, büyücü de temizledikten sonra muhtemelen savaş başlayacaktır. Koruyucuyu da ordunun arkasına çekmesi gerekiyor. Bu doğrultuda koruyucu tarafından asker atacaktır. Dediğim gibi titanlar geldi. İki tane buz golem geldi. Ee, süper atıcılar, barbar kral ve kraliçe geldi. İlk duvar kırılmıştı. Şimdi ikinci duvar da kırıldı arkadaşlar. Ordu iç kısma doğru ilerlerken hemen zıplatma büyülerini gönderiyor. Bir adet öfke büyüsü desteği de gönderildikten sonra alev atıcı da yavaştan patlamış. Ordu iç kısımda şifacılar can basıyor derken merkezde bir dondurma büyüsü karşımıza çıkıyor. Evet, bu bölümde bakalım birazdan bir koruyucu özelliği gelir diye düşünüyorum. Ağır savunmaların olduğu için koruyucu özelliği şimdi geldi. Öfke büyüsü patlatıldı. Üst taraftaki yetiler öldü. Merkezden ordu ilerliyor. O tarafta buz golemler de patlıyor ve elinde iki dondurması var. Bir tane de öfkesi var. Belediye binasının orası donduruldu. Şu an merkez tarafta çarşı pazar biraz daha karıştı arkadaşlar. Kraliçe X yayını temizledikten sonra süper atıcılara bir öfke büyüsü geldi. Şifacılar şimdi daha rahat basıyor ama kaya saçar vurmaya başladı şifacılara ve bu doğrultuda alt taraftan kraliyetini de gönderdi. Belediye binası temizlendi. Rakip barbar kral temizleniyor. Şifacılar kaya saçarın menzilinden çıktığı için biraz daha rahatlamıştı. Şimdi tek boynuzlu ata salça oldu kaya saçar. Kraliyet şampiyonu alt taraftan temizliğe devam ederken süper atıcılar koruyucuyla birlikte devam ediyor. Evet, temizlik askerlerini alt tarafa gönderdi. Okçu ve büyücüler. Şu an süper atıcılar duvara takıldı. Üst taraftan da bir kelle avcısı gönderdi. Kraliyet şampiyonu da kaya saçara ulaşmış pozisyonda. Kazıcı vuruyor. Kaya saçar indiriliyor. Şimdi top ve okçu kulelerinde sıra. Süper atıcıların hepsi hayatta. Çok güzel. Ama ve lakin baktığınızda ufak bir süre problemi var arkadaşlar. Az bir süre kaldı. Süper atıcılar hayatta ama duvara takılacaklar mı? Bakalım. Duvara takılmasalar bile sürenin yetmeyeceğini şimdiden belirtmek isterim. Zaten anlamışsınızdır. Son dört saniye kaldı. Koruyucu ve süper atıcılar ilerliyor. Ordusu fazlasıyla kalmış ama süreden patlamış kendisi. Güzel bir saldırıydı. Kendisini tebrik ediyoruz arkadaşlar. Ve yavaştan videomuzun sonuna geliyoruz. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.